Bir dakika, şunu biraz daha geriye alacağım. Evet. Peruğun tepesine bakın. Hiç peruk gibi durmaz.
Evet.
Buna bir perçem keselim. Siz bunu takın gidin mesela. Serpil Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Derdim büyük.
Herkesin derdi büyük.
Saç dökülmelerim var.
Çözülebilecek şeyler var en azından.
Evet. Özellikle doğumdan sonra çok aşırı dökülmeye başladı.
Hı hı.
Hiçbir çaresini bulamadım. En son kendi haline bıraktım. Rahatsız olduğum için durumdan önce bir peruk aldım.
Şimdi bana dün de bir peruk geldi.
Evet.
Bir müşteri geldi. Onun videosu yok. Bir kuaför arkadaşım kendi müşterisini getirdi. Onlara bir tepelik verdim. Onlar da bir peruk verdiler. Size de aynı şeyi söyledim az önce. Onlara da aynı şeyi söylemiştim dün. Bu peruk kafanıza durmaz. Onların getirdiği peruk da kafanıza durmuyor.
Çıt çıtlarla anca duruyor.
Peruğun çıt çıta ihtiyacı yoktur.
İşte maalesef öyle duruyor.
Evet. Şimdi ben size kafanıza peruk da takarım. Görürsünüz. Bunu bir çıkartayım mı?
Şuradan ben tokaları var, onları çıkarayım.
Klipsler var onlarda da.
Yok, klips taktırmadım buna. Kendim tokalarla tutturuyorum. Şu an çıkarabiliriz rahat.
Tamam. Sizin peruğa ihtiyacınız yokmuş ya.
Nasıl yok ya?
Bayağı yok.
Çok çok açıklığım var.
Tam tepelikte çözülür bu iş. Bu kadar kasvete uğraşmanıza gerek yok.
İşte yani artık sizi bulana kadar o şeye katlanıyordum. Çünkü şu perumdan, ilk perumdan gerçekten çok memnun kaldım kullanış açısından. Yalnız bu ikinci aldığımdan o kadar memnun kalmadım. Saçlarım çok cansızlaştı. Eskiye nazaran dökülmesi bayağı durdu.
Saçlarınız, bakın bir şey söyleyeyim ben size. Sizin saçlarınız şuraya kadar çok iyi.
Ondan sonrası
Ama bu neden? Saç çok kırılıyor. Kopuyor muhtemelen.
o da yüksek ihtimal topladığım için.
Saçınız ne zamandır uzamıyor mesela?
Vallahi hiç ben en son ne zaman gittiğimi hatırlamıyorum.
Ama dip boyanız hep geliyor değil mi?
Dip boyamıyordum da peruk kullanıyorum diye
Önemli değil boyayıp boyamamanız. Şunu netleştirmeye çalışıyorum. Sizin dip boyanız her ay düzenli bir şekilde geliyor.
geliyor.
Ama saçınızın boyu hep aynı kalıyor.
Aşağı yukarı yani çok belli belirsiz bir şey.
Tamam. Mantık ne? Buradan uzayan saçın buradan nasıl uzamadığını anlayamıyor insanlar.
Normalde
Aslında çok basit. Kopuyor saç. Çok zayıf çünkü.
evet çok cansız.
Saçı güçlendirmeniz lazım. O yüzden sizin önceliğiniz tepelik vesaire peruk bunlara tamam. Bu ihtiyacınız. Ama sizin önceliğiniz intensif krem. Gelebilirsiniz. Buyurun.
Eşim.
Hoş geldiniz. Böyle oturabilirsiniz. Buyurun. Biz biraz dedikodu yapıyoruz şimdi burada. Sizin önceliğiniz saçınızın, sağ olun. Saçınızın pH'ini dengelemeniz lazım. Saçınızın pH'i dengesiz olduğu için, yani bu uzunluğu kısalı olmasının, bak şimdi şöyle bakın. Saçın bir boyu burada, bir boyu burada ama buralar yok zaten.
Evet, evet.
Şuradan baz alın. Saçınızı kopartacağım.
Farkındayım.
Umarım üzülmezsiniz.
Yok yok zaten.
Bak çok asılmama gerek yok. Çıt diye geliyor.
Evet, evet biliyorum.
Aşırı kuru olduğu için bir, neme ihtiyacı var. İki, sülfür bağlarının sıkılaşmasına ihtiyacı var. Bunları yapabilmek için de iki tane ürüne ihtiyacınız var. Bir tanesi Cointensive krem. Ciddi anlamda pH dengeler, yani saçın pul tabakasını kapatır ve içerideki sülfür bağlarını kuvvetlendirir. Bu bir. İkincisi de yoğun bir nem vermeniz gerekiyor. Onun için de bir tane serum alabilir miyim? Yani ikincisi de mutlaka iyi güzel bir saç serumu kullanmanız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra bir süre sonra şunu fark edeceksiniz. Ürünleri kullanmaya başlayın. 6 ayın sonunda diyeceksiniz ki ya ben bu tepeliği takmasam da aslında kullanabilirim. Çünkü sizin tepeleriniz çok seyrek değil. Sizin uçlarınız seyrek olduğu için bu saç kafanıza yapışıyor. Bu saçın her tarafı, yani şuradan sonrası,
Oraya kadar okey zaten.
tamam, buradan sonrası, yani şurası, burası gibi olsun.
Sıkıntılı.
Bu saç zaten kabaracak.
Hacimli olacak.
Hacimli olacağı için sizin peruklu, tepelikli vesaire böyle şeyler kullanmanıza gerek kalmayacak. Bu süreç içerisinde ben rahat edemiyorum diyorsanız benim size başka bir tavsiyem var. Bir önceki peruğunuzu ben toparlayayım. Kullanılabilecek hale getireyim. Siz tepelik almayın. Siz ürünleri alın, kullanın. Ürünleri kullandıktan sonra zaten saçınızı toparlayacaksınız. Çünkü ben şimdi size bir tane tepelik yapacağım. Siz en az 8-9 bin lira para harcayacaksınız. Rengidir. Çünkü size özel bir şey yapmam lazım.
Evet. Zaten o yüzden saçıma boya da yapmadım ki ne olacaksa artık dedim orada olsun.
Hazırdakiler olmaz size. Evet. Şimdi 8-9 bin lira harcamaktansa şu anda taş çatlasın 1500 lira falan harcarsınız. Şu iki ürün için bahsediyorum. Bunları kullanmaya devam ederken peruğunuzu düzenleyin. Peruğu da kullanmaya devam edin. Yani buradaki amacım ürün satmak değil size. Yani tepelik satmak değil.
Anlıyorum. Ya zaten o yüzden size geldim.
Tepeliği yoksa ben takarım, buradan muhteşem bir şekilde çıkarsınız ama bu saç böyle olduğu sürece siz bu sıkıntıyı yaşamaya devam edeceksiniz. Bu saçı kurtarın. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok.
Ya keşke.
Çünkü insanlar buraya kel geliyorlar.
Ya görüyorum evet.
Gerçekten kel geliyorlar. Siz çok iyi durumdasınız. Şurada tepenizde şurada biraz seyreklik var.
Evet. O kısımda bir de şuradan itibaren
Evet, burada var ama bakın burada da şu var.
gelen saçlar var mı?
Bak eşiniz baksın. Ben göstereceğim sadece. Bir gelir misiniz? Görüyor musunuz aralardaki kısa saçları? Bir sürü. Bunlar uzayıp şuna karıştığında burası da yoğunlaşır. Yani siz peruk takarak, tepelik takarak sadece buradaki saçları ekstra yorarsınız.
Anladım.
Bu 50 ml. 100 ml'i kalmamış. 50 ml'i getirdim. Size tavsiyem bu. İstiyorsanız tepelik takayım, deneyin. Nasıl duracağını görün.
Yok ben zaten hani sizin videolarınızı zaten çok uzun zamandır izliyorum. Ben istedim ki ehil bir yere geleyim.
Hı hı.
Sizin dediğiniz neyse onu uygulayayım.
İkisi 1150 liraymış mesela.
Tamam.
Yani 9000 lira nerede? 1150 lira nerede?
Yani
1150 liraya Şu önceki peruğunuzu, buna bir şey yapamam. Bu çok yapay duruyor. Diğeri daha güzel durabilir. Onu bir atölyeye gönderirim, bir toparlatırım. Onun rakamını da size atölye bana bilgi verdiğinde WhatsApp'tan yazarım veya arar söylerim. Burada problem yok.
Tamam. Tamam.
Ama çok atladı bir şey çıkmaz. Yani 1500-2000 lira maksimum bir rakam çıkar.
Tamam.
Yine de kullanılmayacak bir ürünleriniz yok. Yani diğer peruğa da bilmiyorum. Kontrol etmem lazım. Belki bir şeyler yapabilirim. Sizin peruklarınızdan tepelik yapabilirim. Ben her şeyi yapabilirim.
İşte o yüzden sizden özellikle getirin dediğiniz için ben ikisini de <laughs> getireyim istedim.
Bana saç verin yeter ki. Bana saçı verin, ben onu her şeye çeviririm. Yani buradaki amacım sizi elinizdekini değerlendirebilmek. Sonuçta ben şimdi size bir tepelik yapar gönderirim sizi. Bunların yüzüne bakmazsınız bir de. Ama para vermişsiniz o kadar. Ona da yazık günah.
Yani.
Sizin önceliğiniz kendi saçınızı toparlamak olsun.
Ya keşke toparlansın, ben çok memnun da değilim yani ekstra bir şey kullanmaktan.
Toparlanır. Toparlanır. Düzgün ürünlerle doğru şekilde kullanırsanız şöyle düşünün. Hastalandığınızda doktor size antibiyotik veriyor. İki tane içip kendinizi iyi hissettiğinizde o antibiyotiği bırakırsanız eski halinize geri geliyorsunuz. O kutu bitecek. Olayı bu.
Anladım.
Şimdi ben de diyorum ki bunlar saçınızın antibiyotikleri. Bunlar bitecek ve düzenli bir şekilde. Nasıl?
Kullananların yorumlarını da gördüm. Çok güzel dönüşler var.
Evet. Nasıl antibiyotiğin saati ve günü var? Her gün sabah akşam aç karnına tok karnına vesaire bir standartı var. Bunu yapmanız gerekiyor. Burada da ben ne diyorum? Bunu her gün, her akşam ve her sabah yatmadan önce uyandığınızda saçınıza süreceksiniz. Islak, kuru, temiz, kirli fark etmez. Kuayı da haftada 2 kere kullanacaksınız. 3 kere kullanamazsınız mesela. Neden? Saçınız zaten çok zayıf ve ürün çok kuvvetli. Şimdi şöyle düşünün. Siz haltercileri düşünün, çok kuvvetliler. En fazla vücut ağırlığının 3 katını kaldırabiliyor. Örnek veriyorum, çok da bilmiyorum ama 4 katını güçlü diye verirseniz kaldırır mı? Kaldırır ama bu sefer kemikler, vücut zarar görmeye başlar.
Zorlamış.
Aynı şeyden bahsediyoruz. Bu ürün çok kuvvetli olduğu için saçınızı bir süre sonra uzun vadede kullanımda ters tepki yapar ve kötüye götürebilir. O yüzden herkese internet satışında mesela şurada bir barkod gider. Onu da göstereyim. Bakın üzerinde internetten satın alanlara şöyle bir barkod gider. Okutursunuz, bir video açılır. Orada da ben anlatıyorum. Nasıl kullanacağınızı anlatırım. O videoda da aynı şeyi söylüyorum. Haftada 2 kere kullanabilirsiniz. 3 kere kullanmayın. Ürünü nasıl kullanacağını bilmeyen herkes üründen zarar görür. O yüzden mutlaka bu ürünü aldığınızda internetten veya benden detaylı anlatım isteyin. Aklınızda bulunsun.
Tamam.
Bu saçı kurtarın. Tepelikten, peruktan kurtulun.
Bak keşke yani. Olabiliyorsa.
6 ay sonra bana baklava getireceksiniz.
Ya baklava <laughs> istediğiniz olsun.
Yemeğe götüreyim ben seni.
Allah razı olsun.
Baklavaya gerek yok yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Kanaate inelim şurada 2 dakika.
Teşekkür ederim.
Hiç sıkıntı değil yani. Yemeğe götüreyim ben seni.
Yani.
Ne?
Sizin gerçekten ihtiyacınız yok.
Ya diyorum hani keşke o şekilde olsun yani, çok memnun olurum.
Olur olur. Olmayacak şey değil. Çünkü dedim ya, yani görünen köy kılavuz istemez derler ya. Bakın şimdi yine gösteriyorum.
Bak burası çok iyi durumda. Yani arkadan elimi koyduğumda çok az görünüyor. En dipte hiçbir şey görünmüyor. Yani sizin o kadar çok küçük saçınız var ki uzayamıyorlar.
İşte benim sıkıntım, şimdi saçımı topluyorum. Misal şey takıyorum, taş takıyorum. Şöyle geldiği anda şurası kapatsa bura kapanacak. Şimdi kapatmayınca güneş vuruyor, burası bildiğin parlıyor.
Tamam, haklısınız. Burada şunu yapacaksınız. Şimdi siz peruk ya da tepelik tarzı ürünler kullandığınızda sizin saçınız ekstradan yağlanır. Çünkü burada sürekli bir şey var. Size böyle vıcık vıcık yağlanmış gibi gelmez ama bu baş derisinde bir yağlanma görürsünüz. Özellikle Kua'nın yaptığı şey gözenekleri açmak. Asidik bir ürün olduğu için siz ürünü sürdüğünüzde bütün gözenekleri açmaya başlar. Saç iki yerden nefes alır. Bir, saçın en ucundan, iki, baş derisinin en altından. Baş derisinin en altından hava alabilmesi için de gözeneklerin açık olması lazım. Yani taktığınız peruk hava almasını engellemez. Taktığınız peruk yağlanma yaptığında gözeneklerin tıkanmasını sağlar.
Yağlar.
Dolaylı yoldan da hava almasını engeller. O yüzden kullandığınız ürünlerin mutlaka kökleri açığı olması lazım. Yani o yüzden ben ısrarla size Kua diyorum.
Anladım.
Siz Kua'yı kullanmaya başlayın. Ürün yarıya geldiğinde bana teşekkür edeceksiniz.
İnşallah valla. Çünkü ben bir sene önce bir saç kırana da yakalandım.
Geçmiş olsun.
Şuralardan.
İyi yerden yakalanmışsınız. Buradan da olabilirdi.
Çok iyi yerden yakalandım ama bayağı bir açıktı. Yani şu arkamın komple yok gibiydi.
O strese bağlı bir şey ama genelde.
Öyle diyorlar. Allah razı olsun, sizin gibi işin ehli birisine düştük.
İyi, çok şükür.
O halletti. Şu an çok çok iyi durumda.
Şimdi ben sizin şu peruğunuzu bir inceleyeyim ikisini birden.
Tamam, tamam.
Alttakini az çok baktım. Ne yapabileceğimi tahmin edebiliyorum. Üsttekine de bir bakacağım. Siz şimdi bu ikisini kullanacaksınız. Şampuanınızı değiştirebilirsiniz. Bilmiyorum. Ve detayların hepsini konuşuruz.
Tamam.
Şimdi sizi izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı yok mu? Onu bir alalım. Sonra videoyu kapatalım.
Tamam. Ya öncelikle buraya geldiğim için çok mutluyum, onu söyleyeyim. Çok uzun zamandır videolarınızı izliyorum. Çünkü normalde bir peruk almaya gittiğiniz zaman direkt size zaten hiçbir yönlendirme yapılmıyor.
Hı hı.
Bakın hangisi hoşunuza gidiyorsa hani o anki hoşuna gitmek önemli.
O işin kolay tarafı.
İşte yani çünkü orada işte fön çekiliyor, işte orası burası yapılıyor. Oradan çok müthiş güzel ayrılıyorsunuz. Birinci peruk için aynısını söyleyemeyeceğim ama ikinci peruğumda yaşadığım şu oldu. Orada çok güzel, evet. Çünkü orada yapılıp çıkıyorsunuz. Ama eve geldiğinizde işte 15 gün sonra yıkamak zorundasınız. Ama aynı şekli veremiyorsunuz.
Hı.
Bu sefer orada bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Bir de demin gibi biraz huyluysanız, sürekli de yıkıyorsanız bu sefer içindeki gevşemeye başlıyor.
Bir şey göstereceğim size.
Yani mutluluğunuz çok uzun sürmüyor.
Bir şey göstereceğim size. Şimdi perçemi falan kesilmedi. Bunlar mesela sizin şu peruğunuz da
Perçem var onda. Çok şey var.
yapamamıştır o zaman.
İşte yani çok yapay duruyor. Şöyle duruyor.
Çünkü neden biliyor musunuz?
Sizin perçemleriniz öyle değil işte.
Neden biliyor musunuz? Şimdi ben size üstün körü bir peruk takacağım. Öyle kafanıza bere takar gibi bir şey göstereceğim.
Hı hı.
Başınızı geriye doğru verin. Bastırın şurayı lütfen.
Tepesine bakın. Bir dakika, şunu biraz daha geriye alacağım. Evet. Peruğun tepesine bakın. Hiç peruk gibi durmaz.
Evet.
Buna bir perçem keselim. Siz bunu takın gidin mesela. Ekstra uğraşınıza gerek yok.
Anladım.
Ve siz bunu evde takıp çıkartırken bu peruğu mesela şuradan toka takmak zorunda kalmışsınız.
Çünkü önüme geliyor, rahatsız oluyorum.
Evet. Bunda gelmeyecek işte. Mesela size peruk alın demiyorum.
Anlıyorum ben sizi.
Aradaki farkı görün diye söyledim. Perukların tepe kısımları çok önemlidir. Tepe kısmı düzgünse perçemle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Yana atın, geriye atın, istediğinizi yapın.
Ve normalde şekillendirirken aynı şekilde ilk peruğumu şekillendirirken düzleştirici kullandığımda şuradan ayırıp halledebiliyorum. Ama ikincisinde onu yapamıyorum çünkü dikişleri sağdan soldan yapılmış, ayrım yapılmıyor.
Ben bunları düzenleyeceğim. Siz teslim almaya tekrar geleceksiniz bu arada. Geldiğinizde kesimlerini de düzelttireceğim burada.
Tamam.
O perukları başınızı şöyle öne eğin. O perukta şu çizgiyi göremeyeceksiniz. Biraz şöyle yapın, kamerada görünsün diye uğraşıyorum. Şöyle. O peruklarda bu çizgiyi göremeyeceksiniz. Bu biraz daha bu tarafa da atılabilir bir peruk. Ama fön gerekir illaki.
İşte bakın sizin ayrılıyor. Net ayrılıyor.
Evet, ayrılır.
Normal kendi saçınız gibi net ayrılıyor.
Çünkü sizinkiler tepeleri tül. Tül perukla cilt peruk arasında ciddi fark vardır. Bu tül işlemeli cilt peruk. Yani herkes şey anlatır. Her yöne ayrılan tül peruk diye anlatır.
Evet.
Her yöne ayrılan tül peruk diye bir şey yoktur. Her yöne ayrılıp fön çekildiğinde orada kalan doğru anlatımı budur. Çünkü ben bunu buraya koyayım, bak bıraktım, bu böyle oluyor.
Tabii canım, fön çekmeden durmaz. Hayır hayır, durmaz.
Durmaz. Ama sizdeki tamamı tül. Yani altında böyle bir deri işleme yok. Deri işleme olmadığı için siz ne yaparsanız yapın şu ayrımda şu çizgiyi göremeyeceksiniz. Bakın bunda var, burada da var. Bu da doğal, bu da doğal.
Evet, evet.
Ama o perukta onu göremezsiniz. Çünkü altında şu beyazlığı gösterecek bir materyal yok.
Anladım.
Bu olmadığı zaman da siz istediğinizi yapın. Ne istiyorsanız yapın. Hiçbir zaman şu görüntüyü alamayacaksınız. Yani bu dün bir peruk getirdiler. İnanılmaz güzel bir şey ama iç filesi kötü. Bak peruk, sallayın başınızı. Hiç böyle düşecekmiş hissiyatı var mı?
Hayır, hayır.
Şimdi şu peruğu bir alalım. Bununla işiniz yok sizin.
Tamam.
Var olan saçlarınızı düzenleyeceğim. Kullanılabilir hale getireceğim. Size kakül kesiminizi yapacak, düzeltecek, daha kullanışlı hale getirecek.
Kaküllerimiz. Ay, süper.
Önce ben perukları düzenleyeceğim. Sonra Tolga kesimini düzenleyecek.
Tamam.
Siz elinizdeki var olan ürünlerle sadece evden çıktığınızda bunu kullanacaksınız.
Tamam.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.